Zaman zaman değişen bir duygularım var. Bir dönem oluyor ki çok içime çöküyorum. Hiç kimseyle görüşmek istemiyorum. Ondan sonra kendime diyorum ki kendini toparlamalısın. Çöküntü olması için bir sebep yok. Evet, hastaysan herkes hasta olabiliyor. Tedavisi herkes olabiliyor. Ama senin sorumlulukların var. Sen bir kere ayaklan. Ayaklandığım gün kendimi toparlayabilmem için sosyal hayata başvuruyorum. O çöküntüyü, duygusal anlamdaki çöküntüyü yaşamak istemiyorum. Kabullenmek istemiyorum. Tabii ki dönem dönem benim de var. Çok ağladığım günler oluyor. Kimseyi görmek istemediğim günler oluyor. O da belli bir dönem gelip geçiyor. Bu hastalık tiroidi çıkarabilir. Bu hastalık işte menopoza sokabilir. Menopoza sokmaması için tedavi görmeliyim. Elimde ayağımda şişlikler olacak. Başım ağrıyacak. Ben bunları biliyorum zaten. Yani doktorlara gittiğim zaman veya doktoruma gittiğim zaman bana cevabı ya tiroidinde loblarda büyüme var. Bunlar da ameliyat olacaksın. Aa, tamam, ne zaman yapalım? Bu mantıktayım.